O götünü ben kaldırdım, yine indiririm.
Ayaklarımda tuzu.
Dans etmem, hayır dans ettiririm. Harcarım bakmadan indiririm. Hatunu yerim, sigarayla sindiririm. Elimde Kokuyu sindiririm.
Ne oluyor lan?
İlaç içerim, acıları dindiririm. Agalar limanlara kilo indirir. He. Çocuklar orospular. Daha dedikoducular bir orospudan. Oyna onunla benzer PSP'ye. Onu siktim çektim attım USB'ye. Ben drop top Porsche'de kaptan. Zarar görürsün boş yere laftan. Ara gelsin yeni Merso'ya şoför. Soludu dumanımı uyudu şoför. Esmer hatun andırır karamı.
Oğlum niye zıplıyor?
Sordu bana altındaki zaramı. Sandı lavuk abileri var. Ama tüm gün ütüyorlar salağı. Salamı sana sokup haha diyebilirim.
Dur, oyun akıllı lan.
Bile benzeyebilirim. Bilen biliyor, bizi seven seviyor. Turşu Sen ver ben seviyorum.
Ya Nur'a bak ama.
Agam Deli gibi şap.
Çiz çiz çiz. Nur kız değil.
16 çapa uzotap şata.
Kadınlar eğitim.
Yadigar Zülfikar'ım var. Viyana'nın içinde bir dükkanım var. Aa, tezgah yani. Büyük polis aracı eyvah yani. Söyle argoda kar ne demek? Hassas tartıdaki tar ne demek?
Lan sikeyim.
Spike ortada.
Ya.
Spike ortada.
Ey ey ey.
Ablacığım konuşsana be. Akı bıkı. <laughs> Abinin mikrofondan konuş. Gel, git git oraya ondan konuş. Ne?
Selam. Bulundu.
Ablam ne?